Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Akgün. Bugün sizlere bilgisayarlarınıza Android işletim sistemi nasıl kurulur onu göstereceğim. Açıklamada linkini vermiş olduğum siteden önce Rufus bilgisayarlarınıza Rufus indireceksiniz. Burada Rufus'un sürümleri var. Ben 3.13 tavsiye ediyorum. Bunu indireceksiniz. Daha sonra linkini vermiş olduğum siteden burada Android sürümleri, bütün Android sürümleri mevcut. Bilgisayarınızın performansına göre eski bir bilgisayarınız varsa burada 7.1, 8.1, 6 sürümleri var. İstediğiniz bir tanesine tıklayıp, yani bazı yüksek versiyonlarda ekran hatası verdiği için söylüyorum. Diyelim ki 6.0 veya da 7.1, 6.0'ı indirelim. Burada 64 ve 86 sürümleri var. Yanında ISO olana tıklıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi inmeye başladı. Bunları indirdikten sonra bilgisayarınıza Rufus kuracağız. Rufus'u kurduktan sonra bir tane en az 4 GB RAM'li flash bellek lazım. Pardon, 4 GB hafızalı. Flash belleğinizi bilgisayara taktıktan sonra gördüğünüz gibi flash bellek geldi. Flash belleğinizi taktıktan sonra zaten Rufus direkt flash belleğiniz burada görüyor. Buradan yüklemiş olduğunuz Android ISO dosyasını neredeyse buradan seç diyeceksiniz. Şu anda ISO dosyamızın yerini gösterdik. Hiçbir şey yapmanız gerek yoktur. Sadece başlat diyeceksiniz. Başlat dedikten sonra uyarı veriyor. Diyor ki bütün verilerinizi sileceğiz diyor. Tamam diyeceksiniz.
<clears throat> Burada şu anda Rufus Android sisteminizi flash belleğe yazıyor. Şu anda %98 seviyesine geldi. Yükleme işlemi bittikten sonra altta hazır yazacak. %100 oldu. Yalnız daha yazma işlem bitmediği için hazır yazmadı. Yani %100 olduğu zaman hemen bitti deyip çekmeyin. Gördüğünüz gibi hazır yazdı. <clears throat> Buradan flash'ımızı çıkartıyoruz. Yüklemiş olduğunuz Android flash'ınızı bilgisayarınıza takıyoruz. Power tuşuna basıyoruz. Boot menüye gireceğiz. Benim bilgisayarım boot menüsü F12. Tıkladığınızda, girdiğinizde burada flash'tan başlatacaksınız. Enter'a basıyoruz. Şimdi burada 4 tane seçenek var. Birinci seçenek diyor ki isterseniz flash'ınızdan direkt Android'i başlatabilirim diyor. İsterseniz mevcut hard diskinizin üzerine Android'i kurabilirim diyor. Üçüncü seçenekte Advanced Options. Biz buraya gireceğiz. Burada 1, 2, 3, üçüncü seçeneğe gireceğiz. Bu diyor ki ben bir hard diskini tek parça olarak göreceğim. Tek parça olarak göreceğim diyor. Enter'a basıyorsunuz. Burada bazı işlemler yapıyor bilgisayar. İşlemleri yaptıktan sonra bir sonraki ekran gelecek. Bak gördüğünüz gibi hard diskiniz 300 GB'lık hard diski tek parça olarak gördü. Enter'a basıyorsunuz. Burada diyor ki ben bu bir hard diski biçimlendireceğim. Her şeyi sileceğim diyor. Evet diyorsunuz. Şu anda hard diskinizi biçimlendiriyor. Bu bilgisayarınızın hızına göre biraz sürebilir. Gördüğünüz gibi format işlemi başladı. Yani diskinizi şu anda formatlıyor.
Diyor ki şimdi format işlemi bittikten sonra diyor ben bunu kapatıp mı açayım, başlatayım, direkt başlatayım mı diyor. Enter'a basıyoruz. Burada biraz bekleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi bilgisayara Android işletim sistemi kuruldu. Buradan sonra bir şey yapmanıza gerek yok. Bekleyecek. Ben size yüklenmiş şeklini göstereyim. Ekran açıldıktan sonra sadece yeni bir telefon aldığınız zaman nasıl kurulum yapıyorsanız o şekilde kurulum yapacaksınız. Bu daha önce yüklemiş olduğum Samsung. Diğerlerini o arka planda kurmaya devam ederken o ekrandan sonra ilerledikten sonra normal yeni bir telefon, tablet aldığınızda nasıl kurulum yapıyorsanız o şekilde kurulum yapacaksınız. Gördüğünüz gibi burada Play Store oturum açıp yükleme yapabilirsiniz. Wi-Fi'miz burada. Programın güzelliği şu. Bütün driverları kendi kendine tanıyor. Burada menüsü gördüğünüz gibi sıkıntısız YouTube. Klavyesi burada. Play Store burada açtığınız zaman şey diyecek. Kullanıcı isteyecek. Biz kullanıcısını kurduk. Gördüğünüz gibi uygulamalar gayet sıkıntısız açıyor. Yeni kurulum olduğu için bekleyecek. Yani siz şu anda bu Samsung tablet 160 GB'lı bir tablet, 2 GB RAM'li, 160 GB hafızası olan bir tablet gibi düşünün. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Şunu da söyleyeyim. Yani eski tablet, eski bilgisayarlarınıza hayat veriyor bu sistem. Siz de bunu videoyu izleyerekten çok basit bir şekilde kurabilirsiniz. Bu yükleniyor ki hali, bu yüklenmiş hali. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.